Hello bebişler. Şimdi ee, Eylül'le birlikte bakım yapacağız. Video birazcık uzun olabilir. Kusura bakmayın bu arada. Bebişkom ne yapıyorsun bebişkom? Aşktom.
İlkim geldim, şimdi peçete aldım. Çünkü bizim yüzümüzdeki kremler fazla gelebiliyor.
Evet bu arada. Biz kremi bocalıyoruz.
<laughs> Yani bizim klasiğimiz bu ne de olsa.
Ben saçımı topladım bu arada.
Ve benim eski kankam olan o İkiroşko gitti.
Çok mutluyum.
Yeni kankam geldi.
Yeni mi?
Ay yeni diyorum.
Bu arada yıllardır ben bunun kankasıyım.
Evet, biz bununla yıllardır kankayız. Şimdi biz bunu güneş kremi ve bu Nivea'nın bu bu kremini kullanıyoruz.
Dur bir dakika şöyle yapalım.
Bunu bu Nivea'nın güneş kremini karıştıracağız.
Yüzümüzü şöyle yapalım bence.
Yok, biz bunu hazırlarken bizi görmeyecekler. Vücudumuzu görecekler sadece. Bekle kankam.
Bunu da süreceğiz.
Yok, bunların önce ikisini süreceğiz, sonra teker teker süreceğiz.
Açamadım lan. Bunu biliyorum ben.
Anlaşıldı.
Bu mavi akıyor değil mi?
Yok.
Yoksa beyaz akanı mı?
Beyaz.
Oha, çok sert açılıyor bu arada. Hmm. Bence çok bocaladı.
Evet, ben biraz fazla bocalarım.
Bunu sıkayım mı?
Sık kanka. İçine bayağı bir sık. Fıs fıs o kankacığım. Kankacığım bekle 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 bekle.
Bunu sen sık. Çünkü ben
Sıkmayacağız. Buradan açıp dökeceğiz.
öyle geçelim.
Dikleyeyim mi lan?
Bitti galiba.
Lan daha yeni aldım kremi.
Ne zaman aldım?
Daha geçen ay aldım ve hiç kullanmadım.
Bakalım.
Hiç ama hiç kullanmadım ben bunu. Kanka o glis versene kanka, glis.
Bu ne? Sen bana niye söylemiyorsun? City.
Kanka onu bana babam aldı.
Bakacağım buna. Part ikide bakacağız.
Tamam, onu en son sıkacağız kankacığım.
Bu parfüm mü?
Evet. Onu en son sıkacağız ama.
Çok güzel. Nereden aldı lan baba?
Onu biz Gebze'den L C iki'den aldık.
Tamam bence. Ay.
Center'dan değil ama. Hayır hayır dur kanka. Bunu şöyle açıp az sıkacağız. Bu kadar.
Dün çok eğlendik dün de.
Evet.
Mükemmeldi.
Bizim için müktü. Ama sizinle göstermedim. Size yolculuğu gösterdim. Oraya gidişi.
Hmm.
Yani burası biraz dağınık. Arkadaşlar sakın gösterme burayı. Gösterirsem bayağı bir linçleniriz. Bu arada ben
Hmm. Sen bundan aldın da bana mı söylemiyorsun?
kankacığım ayakkabı bile aldım ben Hello Kitty'li kendime.
Onu gördüm de.
Doğum günü şeyi.
Al kanka bunun birini, bu bizim arkadaşlık tokamız olacak.
Tamam. Kolumda kalsın.
Yok tak onu.
O zaman bunu ne yapacağım? Bu sıkıntı asıl.
Ne? Aa doğru, o zaman o zaman bileğinde kalsın ya da koluna koluna doğru yukarı kaldır istersen.
Bunu nereye koyacağım? Çok tatlı. Ha böyle mi yapayım?
<laughs> İstersen öyle yap. Ama kol altının sorun olur. Bu arada arkadaşlar size çok kötü bir haberim var.
Teşekkürler varda. Bakayım. Buna saç fıs fısı sıkılır mı canım?
Ben öyle yapıyorum aşkım.
Bebişkom. Aşkım.
Ben öyle yapıyorum. Şimdi önce yüzümüzü nemlendiriyoruz. Bu, bu arada bunun içindeki yüz nemlendirici spreyi. O yüzden ben bunu kremlerin içine koydum.
Aa, sen...
İçine yüz nemlendirme spreyi koydum ben bunu. Kendi özel tarifimden yaptım <laughs> içine. Ama biraz su gibi görünse de bu su değil arkadaşlar. Bunun içinde nemlendirici var. Su gibi görünse de su, su değil bu. Nemlendirici kremlerle ayarladım ben bunu. Kremleri iyice boca ettim.
Arkadaşlar benim de TikTok hesabım var.
Al kanka sen de üç fıs sık yüzüne. Tabii benim yüzümde ruj, krem, ay lip gloss, krem falan ne varsa sürdüm ben yüzüme.
Lip gloss mu?
Hı, bunu.
Video için mi yaptın?
Evet. Ama sonra onu videodan tam önce sildim.
Aa, bunu sıktın mı?
Oraya gittiğimde.
Bunu sıkacak mıyız?
Onu en son sıkacağız kankacığım. Şunu bir kaldırayım ben ya. Taktı buna bu ya.
Aklımda o var benim.
Şimdi buradan
Aa, bu kremden bende de var. Ama yeşili. Ha, bu, bu fotoğrafı yok.
krem değil o.
Bu ne lan?
O anneannemin, o anneanneme özel, o anneanneminki. Dur kanka, şunları şimdi şuramıza sıkacağız. Böyle böyle alıp.
Çok fazla bocaladı yani. Ben şimdi geldim.
Al kanka, sen de benim gibi böyle böyle yap.
Bana şeffaf ve siyah yakışıyor bu arada.
Evet. Sana bir de demir yakışıyor kanka.
Demir.
Demir şeffaflar oluyor ya kanka.
Ha.
Şu, şu kenarları demir oluyor. İki saattir nefessizim.
Niye?
Nefessiz konuştum.
Koştu. Nefessiz insan konuşabilir mi?
Ben konuşabiliyorum kanka.
Derin ben geldim.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bunları bir güzel yay kankacığım.
Hmm. Hmm.
Çenene de sür kanka.
Sürdüm.
Çeneye çok işe.
Dudağıma bile sürdüm yani.
Bu arada ben, ben bunları nemlendirici kan geride yap. Geride yap.
Kanka geride yap, geride yap.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tin,
Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun.
tintine basmayı unutmayın.
Çin çin.
Tintin.
Tin tin çin çin tin tin çin. Ha, bu arada bana Snapchat olduğu için bende mesaj geliyor. TikTok var, Snapchat var, ChatGPT var.
Ben de TikTok.
<gasps>
Ben TikTok çekiyorum ve Snapchat.
Ben ChatGPT'ye bunu sormamış olamam. ChatGPT'siz nasıl yaşayacağım ben?
Ne oldu lan?
Ben bakım vlog çekelim mi diye ChatGPT'ye sormadım. Çünkü bugün ChatGPT beni yönetecekti.
Ben, ben kendimi tanıtmadım videoya.
Ha doğru, sen kendini tanıt kanka. Biz makyaj yapmaktan tanıtamadık birbirimizi.
Evet. E, yani bakın. E, bu arada benim ismim Derin. Soy ismim Bektaş.
Kankacığım o kadar tanıtma çünkü abonelerimiz burada yaşıyorsa senin konumunu bulup seni kaçırabilirler. O kadarını da söyleme yani. Abonelerimiz her zaman bizi izliyor çünkü.
Direkt Derin yani. Derin, Derin. Aklınızdan silin o soy ismi.
<laughs> Kanka ne diyorsun?
Şunu şöyle sür istersen.
<laughs> Yok kankacığım. Al bunun devamında sen parmağınla süreceksin. Burana sür, burana. Şu kısmı. Şuraya ya. Neyse elin üstüne sür. Nereye sürüyorsan sür be. Kanka ben bu arada bunu yetişkinlere özel ayarlayacağım.
Biz çok nemleneceğiz.
Neden söyleyeyim mi?
Bunu sen mi uydurdun?
Neyi?
Bu şeyi, bakımı.
Evet kankacığım ben oldu bu.
Yoksa mı? Yani Allah'tan şu an gloss sürmüyoruz.
Şu an bakıma çok ihtiyacım. Ama sonda gloss ve parfüm yapacağız.
Nasıl yani?
Gloss'u süreceğiz, parfümü süreceğiz, parfümü sıkacağız.
Yüzüme mi?
Evet.
Ben yüzüme parfüm sıkıyorum.
Ben sıkıyorum. Ne var lan burada? Bana bir şey oldu sandım ben.
<laughs> Arkadaşlar şu bunları göstermek istiyorum.
Arkadaşlar ben şu peçeteyi alayım, işim var bir.
Bunları çok göstermek istiyorum. Çok tatlı.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Ne yaptım?
Ne yaptın?
Bana çok güzel bir iyilik yaptın kankacığım. Abonelerim bu videoyu izlerse bu oyuncakları gösterdiğin için benim aldığım oyuncakların aynısını alırlarsa ben para kazanıyorum.
Bakın arkadaşlar, bir kromilimiz var.
Para kazanalım ki daha çok alalım kanka.
Ve şöyle var. Bir tane de Hello Kitty'li var. Ve şu da var. Çok tatlı.
Onu bana e, Nurten teyzem almıştım. Annemin teyzesi.
Ve iki tane bir şeyimiz daha.
Onlar da dönence. Kuzenimin yeni doğan kardeşinin hatırına onu da yaptılar.
Bence yeter yani bu kadar.
Evet, bence de bu krem yeter kanka.
Bunu sakla. Hatıra.
Yok, kremi saklayamam. Anneannem bunu kesin atar. O yüzden ben şöyle şunu kenara kaldırıyorum arkadaşlar. Bu kremi de ne yapalım? Ne yapayalım?
Yapalım.
Bu ne biçim plan? Neyse, ben bunu silip geliyorum arkadaşlar.
Bunu sen mi yaptın bu arada?
Nemlendiriciyi ben yaptım ama dışı saç spreyi gibi görünüyor. Anneannem de onu normal su sanıp bir kere kafama sıktı. Sonra saçlarım dümdüz oldu.
Gerçekten. Bakın arkadaşlar, ben saçımı dümdüzleştirdim.
Normalde bu kıvırcıktı. Ama bence derine düz saç daha çok yakışıyor.
Saçım açık.
Abi de benim saçım da düz ya. Düz görünüyor ama kıvırcık aslında. Bekleyin arkadaşlar, ben şu saçımı tarayıp geliyorum. Yoksa taramazsam size düzgün göstereyim.
Ben arkadaşlar o benden uzun olabilir ama ben ondan aya göre
Bir yaş büyüksün. Bir yaş büyüksün kankacığım.
bir yaşma ay büyüğüm.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Bir ay ya kanka. Bekle. Aa.
Sen ne yapıyorsun?
Kameradan çekil lan.
Ve arkadaşlar şu tokanın güzelliğine bakar mısınız?
Bende de aynısı.
Bundan bizde de var.
Ben verdim ona. Onu çünkü bu bizim arkadaşlık tokamız olacak. Ben bu arada bunun burasına normalde derin en iyi kankam yazacaktım. Sonra İkra geldi. Sonra İkra en iyi kankam yazacaktım. Sonra kararımı değiştirdim. Derin en iyi kankam yazacaktım. Bir daha yazamadım. Çünkü tükenmez kalemim yok. Kurşun kalemle yazamıyorum.
Pardon. Bence yeter yani. Tamam, üstüne ne yapıyoruz?
Kan sen şu parfüm için yapıyorsan bunu hayatta olmaz. O en son. O en son. O en son. Şimdi diğer kremimize geçiyoruz.
Arkadaşlar sen hani saçını topluyorsun ya. Ben o senin gıcık bir kuzenine almıştım ya. Gıcık olmuştum ya bir tane kuzenine.
Esila mı?
Ona benzedim. Bilmiyorum, ortaokulda şey tercih.
Zeynep ablam mı?
Aşkı toşkom. Ona niye gıcık oluyorsun mesela?
Bilmem. Mesela şunu söyleyeyim. Ee, bir dakika az videoyu durduralım mı?
Yok, gerek yok kanka. Onlar da bilsin. Ne eksikleri var.
Ama yani sır verecektim ama sır herkese mi söylenilir?
Doğru. O yüzden videoyu durduralım. Geliyoruz arkadaşlar. Bu.